Ne yapıyorsun sen Zeynel?
Ağam, bu namussuz milleti dolandırmış.
Nasıl dolandırmış?
Milletin arsasını toplamış. Size daire yapacağım kat karşılığı diye. Yapmamış.
Niye yapmamış?
Parasını batırmış.
Milletin arsası ne olmuş peki?
Gitmiş.
Milletin arsasını alırken düşünmedin mi? Gün gelir hesap veririm diye. Sen Allah'tan korkmaz mısın Yezid? Adı ne bunun?
Ali. Ağam, destur ver kafasına sıkayım.
Bırak gitsin Zeynel.
Ağam, bu adam milletin başına bela.
Bırak gitsin dedim Zeynel. Kendisinin yoksa adının hatırı var. Taşıdığı ismin hakkını verecek. Ya borcunu ödeyecek ya da o ismin sahibi o başı o gövdeden düşürecek.